Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde yeni bir videoyla tekrar beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz tekrar değirmen, değirmenler. Arkadaşlar bu üçüncü değirmen videomuz olacak. Daha önce incelediğimiz bir değirmen arkadaşlar. Şu an üstte bulunuyorum. Üstte videoya başladım arkadaşlar. Önü ağaçlık olduğu için daha önce geçtim, öyle geldim arkadaşlar. Arkadaşlar değirmenin su kuyusu. Burada su doldururlardı basıncı artsın diye. Basıncı arttıktan sonra şu şekilde öğütülme için yapılan taşlar vardı burada. Değirmenin dönme taşları vardı. Oradan da şuradan çıkış yaparak su yolunu bulur giderdi arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceki iki videomuzda değirmenin su deposunda malzeme vardı arkadaşlar. Hemen şurasında. Bu üçüncü videomda herhangi bir malzeme yok burada arkadaşlar. Onun için buraya çıkma ihtiyacı duymuştum. Malzemesi önünde arkadaşlar. Su kanal yolunu size göstereyim arkadaşlar. Şurada olduğu gibi bakın. Su kanal yolu. Buradan gelir. Yalnız gördüğüm en derin su kanal deposu olan değirmendir arkadaşlar. Burada su dolar arkadaşlar. Alt kısmında dönme taşlara döndürecek su basıncı oluşturmak için daha sonra buradan çıkış yapardı. Şu an gördüğünüz gibi oradan su çıkışı. Bakın şuradan artık arpa olur, un olur, öğütülmesi gereken bütün yiyecekleri burada öğütülür. Biliyorsunuz arkadaşlar değirmenin farklı yerlerde malzemeleri olur. 1, 2, 3, 3 yerde bile olduğu oluyor. Şu ana kadar tespit ettiğimiz 1, 2, evet 2 yer. Yalnız buradaki şu anki tespit ettiğimiz bir yer arkadaşlar. Su çıkış yolunun hemen şu duvar kısmında güzel bir malzemesi var arkadaşlar değirmencinin. Orada aşağıda ineceğiz arkadaşlar. Aşağı inmeden önce şöyle üstten size çekmek istedim. Şimdi geçici olarak durdurum şu ağaç karmaşıklığını geçince tekrar başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağaçları geçtik. Su yolunu size izletiyorum arkadaşlar. Su yolundan geçiyoruz. Evet. Suyun geliş yönü. Az önce video çektiğim yer arkadaşlar. Su kanalın olduğu yer arkadaşlar. Suyun olduğu depo yer. Şuradan Bu değirmen 30-35 yıl önce de kullanılmış, yani insanlar o zaman elektriğin daha çok aktif olmadığı dönemde kullanılmış. İnsanlar buraya yakın zamanda da buğdaylarını getirmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan su yolu geliyor. Hemen şuradan geliyor, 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 geliyor. Değirmenin ihtiyacından fazlasında şuradan atık su, hani barajlarda olur ya, baraj taşınca atık bir yer verilir. Burada da fazla suyu buradan tahliye edilmesi için bırakılmış arkadaşlar. Şimdi değirmenin ön kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Şüphe duyduğumuz yer iki değirmenin malzeme olduğu yerde burada yoktu arkadaşlar. Ya konulmamış ya da dönem soygunu yemiş. Şöyle arkadaşlar, değirmeni göstereyim size arkadaşlar. Burada yandan daha güzel bir görüntü veriyor. Çalışma şekli, tahliye yeri, su depo olan yeri şurası arkadaşlar, su deposu, çıkış yeri. Arkadaşlar ben değirmene doğru, değirmenin üst kısmına doğru yol alıyorum. Bakın zamana nasıl meydan okuyor. Taşlar şey olmuş. Ağaç, incir ağacı nasıl içeride yeşermiş. Kaç yıl geçmiş aradan hala ayakta. Arkadaşlar değirmenin su yeri arkadaşlar. Suyun ve çıkış yönü arkadaşlar şurası. Muhtemelen o tarafta da değirmencinin kaldığı yerdir. Oturduğu, çalıştırdığı yerdir arkadaşlar. Su çıkış yolu biraz kapanmış burada. Şu an şu çıkış yolu burası. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Biraz tam karşıya geçeyim su çıkış yolundan. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle size değirmeni açıklayayım. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Değirmenin 3-4 yerden malzemesi olur. Değirmencinin kaldığı odada, su tankında kalır. Hayvanların bağlandığı yerde olur. Ve birçok yerde olur. Arkadaşlar bu değirmencinin yeri şurada.
Şu taşlıkların olduğu yerdedir arkadaşlar. Değirmenin malı şimdiye kadar 3. değirmen kontrol edişim tılsımlı oluyor arkadaşlar. Bunda da tılsım var. Yaptığımız inceleme araştırmalarda sıkıntılıdır da. Değirmencinin malını almak için teknoloji dışında ilim de gerekiyor arkadaşlar. İlimsiz vardığınızda hem malzemeyi alamazsınız, hem de başınıza iş açarsınız. Şöyle arkadaşlar şu an yaptığım denemelerde, testlerde değirmenin bir küp altını şu an burada var. Şimdi videoyu duraksatacağım. Tam yerini tespit edip tekrar videoyu başlatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar inceledim arkadaşlar. Video duraklattıktan sonra şu an inceledim. Malzemenin olduğu yeri zaten daha önce biliyorduk. Şimdi net tespit ettik. Tekrar araştırmalar bizi yanıltmadı arkadaşlar. Nasıl yanıltmadı? İki değirmen videomda da taşın içerisine yer alıyordu. Bu ama su kulesinde yer alıyordu. Bu su çıkış yolu taşın içerisine yer aldı arkadaşlar. Üstüne çıkmak istiyorum ki size yeri göstereyim. Arkadaşlar tekrar tam şurada tam iki duvarın ortasına 6 metre derinliğinde odanın içerisine, duvarın içerisine malzemesi konulmuş arkadaşlar. Bir küp altındır arkadaşlar. Gene yanılmadım. Gene duvarın içerisinde ama bu sefer su deposunun içerisinde değildir arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki neymiş? Malzeme genelde değirmenlerde duvarların içerisinde oluyor. Mantık birdir. Dışında da oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Dışarıda da oluyor. Ağaçlarda da oluyor. Bahçede de oluyor. Atların bağladığı, yulaların bağladığı yerde de oluyor. Değirmencinin odasında da oluyor. Su deposu özellikle onun duvarında yapılıyor. Demek ki buranın suyu çok arkadaşlar. Çok yeşil bir köy. Hemen hemen her yerde su çıkıyor. Suyu çok olduğu için belki su Deposuna koymaya uygun görmemiş. Onun için hemen su çıkış tünelin yanındaki duvarın içerisine koymuş arkadaşlar. 6 metre gibi bir metrajın içerisine koymuş arkadaşlar. Tılsımlıdır. Şöyle baktığımızda zaten 2 metre duvar giderse 4 metre kalıyor. Zaten şurada da dikkat ederseniz toprağa eğimlidir. Oradan 1-2 metre öyle gider. Arkadaşlar, değirmenlerle ilgili bilmeniz gereken en büyük şey genelde %80-90 malzemesi olur. Ve değirmenciler o zamanın şartlarında en zengin insanlardı arkadaşlar. Bugün günümüzdeki kasaplar nasıl imkanları daha elverişliyse o zaman değirmenciler de o zamanın en zenginleri arasında yer alıyordu. Çünkü başka alternatifleri yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Değirmenle ilgili hatırladıklarımı size izah ettim. Eğer merak ediyorsanız bu benim değirmenlerle ilgili 3. videomdur. Birinci, ikinci videomdan da ekstra bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sadece yeni inceledim. Bu tek malzemeye sahip, yani yüklü tek malzeme. 3-5 belki sağda solda olur, o ayrı bir şey. Malzemesi değerlidir arkadaşlar. Genelde çok olur. Değirmenciler zengin olduğu için her zaman değirmen soyulmaya karşı, öldürülmeye karşı, farklı dağa karşı her zaman para değirmen ve etrafında saklarlar arkadaşlar. Genelde değirmen duvarların içerisinde yer alıyor. Bunda olduğu gibi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değirmenlerle ilgili aklınıza gelen sorular varsa diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.